Alola Pokemon Master diyerek Pokemon Moon yolculuğumuza başlıyoruz arkadaşlar. İşte beklenen an geldi. Kanalımızda çokça beklenen Pokemon Moon serisi şu an başlıyor. Sizlerle birlikte bu seriyi, bu heyecanı paylaşmak istiyorum. Şu an gerçekten bu videoyu çekmek, bu oyunu çekmek benim için çok zor olacak. Çünkü capture kartım ya da ona benzer bir şey yok. İşte bir kamera üç D S'i çekerken bir kamera beni çekiyor. Bunları ayarlamak çok güç. Görüntü umarım size güzel geliyordur. Ses umarım güzel geliyordur. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım bunu. Bu oyunun kanalımızda olmasını istedim ve bu maceraya artık başlayalım arkadaşlar. Bilmeyenler için hemen kısa bir hatırlatma yapayım. Pokemon Moon oyunu on sekiz Kasım'da çıkışını yaptı. Resmi olarak da yirmi üç Kasım itibariyle tüm dünyada satışa çıktı arkadaşlar. Satışları çok iyi giden, milyonlar satan bir oyun. Pokemon'un yedinci nesil oyunu, yedinci nesil Pokemon'ları, yani yepyeni Pokemon'ları, yepis yeni Pokemon'ları göreceğimiz bir oyun olacak arkadaşlar. Diğer versiyonu da Pokemon Sun bildiğiniz üzere. Neyse, bu kadar bilgiden sonra artık maceraya başlayalım arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz kısmı zaten ben daha önce sizlere kutu açılış videomda anlatmıştım. Hemen onu da izlemek istiyorsanız işte ne bileyim yukarılarda bir yerde linki olacaktır diye düşünüyorum. Bu kısımları hızlı geçmek istiyorum çünkü dediğim gibi daha önce bu kısımları ben size gösterdim. Oyunun başında bilgisayarımızda Profesör Cookie bize bir görüntülü mesaj gönderiyor ve bunu izliyoruz. Hemen bu kısımları hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. İyi akşamlar dedi. İşte Alola, Alola kıtasına geldin işte falan filan. Alola kıtası hakkında bilgiler veriyor. Alola kıtası adalardan oluşuyor vesaire. Evet, buradaki Pokemon'lardan bahsediyor. Biliyorum arkadaşlar, Facecam'de sürekli olarak böyle kafamı indirip aşağı bakacağım ama yapacak bir şey yok. Oyunu da buradan kontrol etmem gerekiyor bir taraftan. Umarım güzel bir macera olur bizim için. Şu an Rakraf'ı çıkardı ve Rakraf'a izin ver bana, seninle oynayacağım falan dedi. Evet, burada karakterimizi seçeceğiz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Pokemon oyunlarına başlarken karakterimizin nasıl olacağına falan karar vereceğiz. Ben karakterimizin şu klasik görünüme sahip olmasını istiyorum. İsmine de ne diyelim arkadaşlar? Tabi alt ekranı görmüyorsunuz şu anda. Alt ekranı görmediğiniz için biraz garip gelecek ama ben hemen kısaca yapayım şöyle.
Umarım doğru yazıyorumdur. Şöyle bakayım. Evet, doğru yazdım. Zaten diğer videoda da buna karar vermiştik ismimizin Volkan olacağına. Yes diyoruz ve ismimizi belirledik. Maceraya başlayacağız birazdan. Başlangıç Pokemon'umuzu seçelim bugün. Yani başlangıç Pokemon'umuzu seçene kadar oynayalım. Ondan sonra da bölümü orada bitirelim. Çünkü başlangıç Pokemon'unu alana kadar da uzun bir süreç var önümüzde. Evet, Pokemon Sun ve Moon arkadaşlar çok büyük beklentiyle geldi ve gerçekten beklediğimize değer bir oyun oldu. Özellikle senaryo yönüyle pek çok kişi en iyi Pokemon oyunu olduğunu söylüyor. Bakalım biz ne karar vereceğiz sonuçta. Evet, annemiz bizi çağırıyor kutulara yardım etmemiz için. Hemen ona yardıma gidiyoruz biz. Bu arada gördüğünüz üzere arkadaşlar, orada Lusamine'i gördüm ben. Bir dergiden, artık haber dergisi mi nedir? Oradan bir görüntü. Evet, bir anda kendimizi arkadaşlar, evet, koşan bir kız görüyoruz. Bu kızı tanıyoruz. Lily. Daha önceki tanıtımlarda gösterilmişti. İşte burası arkadaşlar mesela bu oyunun gerçekten farklı bir oyun olduğunu gösteriyor bize. Evet, çantasında bir Pokemon var herhalde. Burası Ether Foundation. Görünüyor zaten, işçilerden falan anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Evet, biraz yansıma oluyor galiba sanki ama şöyle ışığı çeksem ekranı hala yansır mı? Biraz telefonun yansıması var ama yapabilecek bir şey yok. Evet, Lily burada bir şey kaçırıyor. Diğerleri de ona, yani onu yakalamaya çalışıyorlar. Evet, burada Lily'nin çantasındaki bir Pokemon ortalığı ışık şovuna çeviriyor ve teleport. Ve karşınızda arkadaşlar Pokemon Moon, Game Freak'in oluşturduğu, yaptığı, neyse işte sunduğu Pokemon Moon karşınızda. Zaten başlangıcıyla bile çok farklı bir oyun olacağını sizlere gösterdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç ay sonra diyor. Evet, Alola kıtasında Melemele adasında gece vakti. Zaten Pokemon Moon'un saati ters arkadaşlar. Yani gündüz oynarsanız oyun gece oluyor. Gece oynarsanız gündüz oluyor. O şekilde. Çünkü on iki saat fark var Sun'la arasında. Genellikle gündüz oynadığımız için de gece göreceğiz. Bilmiyorum, belki akşam çekim de yaparım ama bilmiyorum. Genellikle geceyi göreceğiz ama öyle görünüyor. Yani şu telefonun yansıması hoşuma gitmedi gerçekten ama ne yapalım.
Evet, karanlık ekranlarda biraz yansıma oluyor ama yapacak bir şey yok. Evet, şu anda da zaten oynattım. Evet, annemiz Alola kıtasına gelmenin işte heyecanını yaşıyor. Çok güzel bir gece işte burada yaşanır anca falan gibisinden. Birebir diyalogları çeviremeyeceğim arkadaşlar. Yani o kadar hızlı bir şekilde o kadar hızlı bir şekilde çeviri yapamam maalesef. Yani sizlere aktarmam gereken kısımları anlatmaya çalışacağım. Miyav işte Volkan'ı git uyandır gelsin gibisine bir şey dedi. Miyav da gidip bizi uyandıracak. Evet, bölüm sorusu da yine tabii ki arkadaşlar bu seride bizlerle olacak. İlk bölümümüzün bölüm sorusu yine hashtag bölüm sorusu altında. Takımımızda hangi Pokemon bulunsun? Tabii ki soru bu. Takımımızda hangi Pokemon bulunsun ve bu Pokemon'a bir nick verin arkadaşlar. Mesela örnek e, takımımızda Alolan Mak olsun, nick'i de işte gökkuşağı olsun gibi. Yani bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bölüm sorusuna cevaplarınızı bekliyorum. Evet, Miyav geldi bizi uyandırmak için arkadaşlar. Evet, oynaması zor olacak ama evet, uyandık, kalktık. Burası odamız arkadaşlar. Biraz geniş diğer oyunlara göre. Değil mi? Evet, çıkalım odamızdan. Odamızda genellikle ıvır zıvır aynı şeyler var. Evet, evimiz de geniş bir hayli. Zaten bu oyunda ev tasarımlarına çok özenmişler. Özellikle bazı yerlerde çok müthiş detaylara inilmiş. Bunları da göreceğiz. Evet, işte ışık, işte ay ışığı sana enerji vermiyor mu gibisine bir şey dedi herhalde. Alolan Pokemon'larla işte tanışmak ister misin? Of course, tabii ki tanışmak isteriz. Evet, biriyle tanışmak için acele etmen gerekiyor. İşte o da Alola Region'da yaşıyor vesaire. Bizim işte arkadaşımız olacak gibisine bir şey dedi. Kapı çaldı. Ben oyunun sesini biraz kıstım arkadaşlar. O yüzden e, oyundaki bazı sesleri duyamayacağız ama kapı çaldı o anda. Profesör Cookie mi geldi bir bak dedi. Bakalım. Evet, ben daha kapıya gitmeden profesör içeri dalıverdi. Eğer bu bölümde bazı sıkıntılar yaşarsak görüntüyle alakalı ikinci bölümde bunları düzeltmeye çalışacağım. Bakalım, şu an biraz hani çekim yapıyoruz, yaparken görünmeyebilir. Merhaba Volkan dedi. Benim adım Cookie. Tanıştığımıza memnun oldum kuzen diyor. Kuzen diye hitap ediyor bize. İşte Alola kıtası çok uzak bir kıta. Jet lag yaşadın mı diyor. Bu uçakta hani saatle alakalı yaşanan bir sorun var. İşte Kanto'nun çok uzak olduğunu söylüyor. Biz Kanto'dan geliyoruz arkadaşlar. Yani Kanto kıtasından Alola kıtasına taşınan bir aileyi canlandırıyoruz burada.
İşte Kanto'da gündüzmüş de burada gece olmuş vesaire, öyle diyor. Daha dün geldik diyor. Bakın hey there mom diyor. Yani anne diye sesleniyor Cookie. İlginç bir karakter zaten profesörümüz. Alola'ya hoş geldiniz diyor. İşte klasik saçma sapan işte giriş cümleleri. Ama burada ilginç bir şey var. Şu diyalogda işte Indigo salon liderleriyle olan savaştan tanıyorum seni dedi Kukui'ye. Yani bizim Cookie gitmiş Kanto'da salon liderleriyle savaşmış arkadaşlar. Oradan tanıyormuş kendisini. Kanto Pokemon'larını araştırıyormuş ve onların saldırıla-, saldırılarını. O yüzden de Kanto salon liderleriyle savaşmış. Evet. Burada arkadaşlar ada kahunalarından bahsediyor. Kahunalarımız var. Kahun bir Pokemon mu kahuna mı? Nedir? Hangisini öğrenelim? Mesela kahuna nedir? Bunu öğrenelim. Kahuna burada yazıyor ama ben size söyleyeyim. Elite Four'a benziyor arkadaşlar. dört tane ada var ve bu dört tane adanın en güçlü eğitmenine kahuna deniyor arkadaşlar. Biz kahunaları yenmeden o adayı terk edemiyoruz. Burada da bu tarz bir şeyler anlatıyor yani. Evet, gidip bu adanın kahunasıyla tanışacağız. Öyle diyor. Hadi hazırlan, git çantanı al diyor. Ve babamızın göndermiş olduğu işte kural kitabı ve şapkanı da almayı unutma dedi. Evet, hemen şurada kutuyu görüyorsunuz. Evet, burada çantamız ve şapkamız varmış bu kutudan. Şu an giyindik ve evet, yani görüntümüz bu şekilde. Tabi zamanla görüntümüzü değiştirebileceğiz arkadaşlar. Bu oyunun bu güzellikleri de var. Trainer Customization var. Çok güzel kıyafetler alabileceğiz. Hoşuma gitti yani o yönden. Görselliğimizi şu an takmayın yani. Değiştireceğiz nasıl olsa. Evet, iyi görünüyorsun vesaire bir şeyler dedi. Yeni Pokemon'larla tanış bir an önce falan dedi. Çok işte styling hat, yani şapkan güzelmiş, çok stilmiş diyor. Öyle bir şey yok. Aslında saçma bir şapka. Evet, ilk Pokemon'umuzu almak için, Pokemon yolculuğumuza çıkmak için iki town'a gidip oradan Kahuna'dan Pokemon'umuzu almamız gerekiyor diyor. Hadi gidelim. Evet, kamera arkasından oynamak da zor oluyor arkadaşlar ama yapabileceğim bir şey yok. Bu şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, karanlık çökünce biraz kamera, yani telefonun görüntüsü yansıyor ama yapacak bir şey yok. Evet, sonunda dışarıdayız. Bakalım neler yaşayacağız. Welcome to paradise. Cennete hoş geldin kuzen. Burası Alola kıtası.
İşte bir şeyler dedi, tam anlayamadım o kısmı. Kahuna ile görüşmemiz gerektiğini söylüyor tekrar. İki town'a gideceğiz arkadaşlar. İlk durağımız iki town olacak. iki. iki town. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar yıldızlar eşliğinde ilerliyoruz. Şöyle biraz koşalım. Route bir arkadaşlar. Birinci yoldayız. Direkt olarak koşma, yani herhangi bir paten maten almıyoruz. Direkt koşabiliyoruz. Evet, iki town'a geldik galiba. Yes, hazırım dedik. Burada bazı Pokemon'ların sesleri falan duyuluyor. Oyunda öyle bir durum var yani. Evet, çocuk burada geldi. Bazı saldırılarla ilgili bir şey dedi. Seninle sonra görüşeceğim diyor bizim profesör. Evet, burada arkadaşlar yine her zaman oyunun başlangıcında olduğu gibi işte Pokemon yakalamayı gösterecek, işte Pokemon'ları savaş, nasıl savaştırdığından bahsedecek vesaire. Bunları olabildiğince hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum. Evet, bakalım orada çimenler içerisinde iki tane eğitmen savaşıyor. Birinde Alolan Meowth var. Ötekinde de Yungoos var. Evet, bunlar da bizi gördü. Selam veriyor şu anda. Tabii bizim işimiz bunlarla değil. Hemen şu iki town'a bir geçelim. Evet. Biraz uzun sürüyor. Bu oyunun başlangıç serüveni biraz uzun arkadaşlar. Şu an iki town'dayız gördüğünüz gibi. Daha önceki tanıtımlarda da bu adayı göstermişti. Pardon, şey kasabayı göstermişti. Evet, şimdi buraya gelip arkadaşlar burada e, başlangıç Pokemon'umuzu alacağız. Burası Melemele Adası ve Melemele Adası'nda Tapu Koko denilen bir koruyucu efsane Pokemon var. Ondan bahsediliyor. Guardian Pokemon. Herkes nerede diyor şu an. Kahuna ortalıklarda görünmüyor. Bekleyelim biraz, gelecek falan diyor. Evet, Kahuna ile görüşmeyi kaçırma gibisinden bir şey dedi ama bizim burada başka bir işimiz daha var. Evet. Dememe kalmadı, çıktı. Tanıdığımız bir karakter var burada. Lily var arkadaşlar. Lily'nin bir yere gittiğini gördük. Oyunumuzu bir kaydedelim. Kaydedip bir şey deneyeceğim ve hemen geri geleceğim. Çünkü ekran ışığını bir açayım. Belki ekran ışığını açtığımda biraz daha iyi olur. Bilmiyorum, çok fark ettim ama bir şeyler yapmaya çalıştık. E şimdi arkadaşlar Lily'yi takip edelim. Çünkü orada bazı maceralar yaşanacak. Evet, burası Mahalo Trail'miş. Buradan hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bura galiba demoda vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Demoda vardı gibi hatırlıyorum sanki bu yol.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar Pokemon Sun ve Moon oyununda mesela X Y'ye göre ya da Omega Ruby Alpha Sapphire'e göre grafik yönünden oyun çok başarılı. Ve aynı zamanda işte dere tepe böyle şeyler konmuş. Hani yukarı doğru çıkıyoruz, aşağı iniyoruz. Daha böyle engebeli araziler falan konmuş. Daha yani oyuna bir gerçekçilik kazandırılmış. Böyle dümdüz yollarda ilerlemiyoruz yani bu oyunda. Evet, bir köprüye geldik. Evet, sinematik olarak bazı böyle şeyler yaşayacağız arkadaşlar. Göreceğiz. Şu an sadece izliyoruz. Evet, bu Cosmog arkadaşlar. Lili'nin çantasından bir Cosmog çıktı. Cosmog köprünün oraya gelirken bir Spearow saldırısına uğradı. Cosmog yedinci nesilde önemli Pokemon'lardan biri. Ne kadar önemli olduğunu daha sonra söyleyeceğiz. Evet, şu an kontrol tekrar bize geçti. Cosmog'u kurtaracağız galiba burada. Evet. Lily kızımız. Güzel, hoş bir kız. Ah dedi. Sen kimsin ya da sorun nedir? Tabii ki sorun nedir diyelim şimdi. Sen kimsini bırak şimdi. Yardım et diyor. Nebi'yi kurtar. Nebi demiş ismine o Pokemon'a. Cosmog'a yani. Cosmog'un da maalesef teleport dışında bir saldırısı olmadığı için galiba. İşte Spearow'lar saldırıyor vesaire. Tamam, kurtaracağız. Çok çene yapma. Gidip kurtaralım. Oo. Bakın köprüden neredeyse düşeceğiz. Güzel yapmışlar gerçekten buraları. Ben çok beğendim. Yani Pokemon oyunlarında bu tarz şeylerin mutlaka olması gerek. Yani şimdi Spearow'dan kurtaracağız ama bizim de Pokemon'umuz yok. Gidip üstüne yatmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Spearow'lar aynı animenin ilk bölümündeki gibi saldırıyor bize ve köprüyü kırdık. Cosmog köprüyü kırdı arkadaşlar ve o da ne? Tapu Koko geliyor arkadaşlar. İşte bu. Tam bir Türk filmi edasıyla bizi kurtarıyor. Tapu Koko gerçekten yedinci nesilde çok beğendiğim Pokemon'lardan biri. Melemele Adası'nın koruyucu efsane Pokemon'u. İşte bu. Kurtardım ulan dedi ve gitti. Bir anda yok oldu. Yani oyunun başında biz aslında efsane Pokemon görerek başlıyoruz. Bu da ilginç farklılıklardan biri oldu bu oyun için. İşte teşekkür ediyor bize. Nebi'ye de bir daha işte çantasından çıkmamasını ve kafasına göre hareket etmemesi gerektiğini söylüyor. Çantama dön dedi. Ama Nebi kendi başına hareket ediyor.
Böyle bir ekranda görüntü kayması oldu gene. Ne oldu diyor Nebi'ye. Bir şeyler parıldıyor orada arkadaşlar. Pev pev etti. Parlayan bir taş. Neymiş bu acaba? Evet. Sen kimsin? Sen bir kahuna mısın? Sen kimsin diyelim. Ben sen kimsin diyorum. O başka bir şey diyor. Bilmiyorum. Bize o taşı verdi arkadaşlar. Parlayan taşı aldık. Sparkling Stone. Bu Z-Moves'u yapmamızı sağlayan şey bileklik galiba arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama. Nebi ile ilgili yaşananlar aramızda sır olarak kalabilir mi dedi. Biz de tabii ki dedik. Niye kalmasın yani. Nebi tekrardan çantaya döndü ve biz de yolculuğumuza devam edelim. Edemiyoruz. Ha, dikkat ederseniz arkadaşlar başlangıç Pokemon'u almadan bir hayli süre geçti. Evet, artık gidelim diyeceğim. Bir türlü bırakmıyor kız bizi. Ah, gene kaydı. Bazen elim çarpıp kaydırabiliyorum ekranı. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet, Kahuna galiba sonunda gelmiş. Asistanımla birlikte diyor ve burada arkadaşlar biz Lili'nin profesörün asistanı olduğunu öğreniyoruz. Evet, profesörün asistanı olduğunu söylüyor. Tanıştığıma memnun oldum diyor. Ve sonunda Kahuna geliyor arkadaşlar. Hala. Halamız geliyor. Haladaki forsa bakın arkadaşlar. Hastane terliğiyle birlikte geliyor. Tabii hastane terliği değil de <laughs> yani parmak arası terlik. Bir şeyler mi kaçırdım diyor. Kahuna da adayı korumakla görevli. Aday, adada bir sorun olduğunda onu çözmem gerek diyor. Üzgünüm Lili, az önce bir şey oldu falan diyor. Tapu Koko'yu görmüş uçarken. O da Nebi ile ilgili Nebi'nin Spearow saldırısına uğradığını söylüyor. Az önce sır olarak saklı kalsın diyor. Şimdi herkes anlatıyor. Ben de anlamadım bunu. Oo diyor. Demek diyor bunu yaşadınız ha diyor. Vay be, biz kaçırdık diyor bizim elemanda. Tapu Koko gördünüz demek diyor. Bizim hala da diyor ki bunu kutlamalıyız diyor. Tapu Koko ortaya çıktıysa diyor bunu kutlanması gerek, birine yardım ettiyse diyor. İşte kendisini tanıtıyor. Ben halayım. Melemele Adası'nın kahunasıyım diyor. Alola kıtasına hoş geldin diyor. Başlangıç Pokemon'umuzu haladan alıyoruz arkadaşlar. Profesörden almıyoruz. Bakın bu da bir yenilik. Genellikle profesörden alırdık ama bu sefer adanın kahunasından alıyoruz ve başlangıç Pokemon'larımız sonunda ortaya çıktı.
Tabii ki biz başlangıç Pokemon'umuzun ne olduğunu biliyoruz. Yani bir oylama yapmadım. Ben ne olduğunu söylemiştim size zaten, neyi alacağımızı. Evet. Çimen başlangıç Pokemon'u Rowlet mı? Ateş başlangıç Pokemon'u Litten mı? Yoksa su başlangıç Pokemon'u Popplio mu? Bu Vark dedi. Biz hangisini alacağız? Seçimini yap dedi. Biz arkadaşlar ateş başlangıç Pokemon'u Litten'ı alıyoruz. Ve takımımıza ateş Pokemon'u Litten'la merhaba diyoruz. İşte kedimiz geldi arkadaşlar. Evet, burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Burada diyor ki sen Pokemon'u seçtin ama Pokemon'un da seni seçmesi gerekiyor diyor. Bu da yine Pokemon oyunlarında çok güzel bir yenilik olmuş. Gördüğünüz üzere şu an Litten da bizi seçecek mi onu bekliyoruz. Bakalım. Bakışıyoruz şimdi. Evet, Litten da seni seçecek mi diyor. Bekleyelim. Bakalım. Bakıyor bize. Bu kim la der gibi bakıyor böyle. Evet, gözlerini sana dikti diyor. Dikkatlice bakıyor. Ne oluyor la diyor, yoksa beğenmeyecek mi bizi? Bence seçecek dedi. Herhalde kafasıyla. Ve evet, Litten bizi tercih etti. Gerçekten çok güzel. Ben bu bölümleri bayıldım yani. Evet, Litten sonunda kollarımızda. Yani Pokemon Sun ve Moon oyunları gerçekten çok güzel yapılmış. Bunu da görebiliyoruz. Böyle ince ayrıntılarla gerçekten fark ediliyor. Galiba Pokemon'umuza isim vereceğiz. Şimdi ben isim verirken şunu düşündüm arkadaşlar. Bazılarına garip gelebilir ama be-, benim kedim var. Biliyorsunuz bazı videolarda bahsetmiştim. Kendisi de şu an yatıyor. Kalorifer peteğinin üzerinde uyuyor. Ben onun ismini vermek istiyorum. Hem kediyi aldık başlangıç Pokemon olarak. Bari kedimin adı olsun dedim ve onun ismini vermek istiyorum. İsmi Max arkadaşlar benim kedimin. Evet, garip gelebilir ama öyle. Ve bu başlangıç Pokemon'a da Max ismini vermek istiyorum. Ve Max de böylece partiye geldi. Yani takımımıza gelmiş oldu. Evet, Litten'la tanışıyor herkes. Burada tam ne dedi anlamadım. Litten'a ismimizi verdik. Evet, Profesör Cookie bize Pokédex'i verdi arkadaşlar. Bu Pokédex gerçekten çok ilginç bir Pokédex. Hem animeyi izleyenler biliyordur hem de oyunu oynayanlar biliyordur. Bence yapılmış en iyi <laughs> Pokédex olmuş. Trainer Passport aldık arkadaşlar. Bu da adadan adaya geçerken pasaport görevi görüyor.
Evet, şöyle bir bakalım hemen. Alt ekranı size gösteremiyorum ama evet, bu Pokédex'te. Pokemon'a bakalım. Litten'ı şöyle bir bakalım. Max'i bir kontrol edelim. Evet, Max'imiz tabi aşağıda görünüyor şu an. Ben size gösteremiyorum ama Ember, Growl, Stretch saldırıları var. Naive Nature'mış. Kötü bir nature olmuş ama olsun, ne yapalım. Yani bu oyunda çok önemsemiyorum böyle şeyleri. Başlangıç Pokemon'umuzu aldık arkadaşlar. Yani buradan sonra tabii ki yolculuk devam edecek ama bu bölümü burada bitirelim isterseniz. Bölüm sorusunu tekrarlıyorum. Şu an takımımızda Litten var. Geriye beş Pokemon daha kaldı. beşten fazla da olabilir. Yani çeşitli aşamalarda Pokemon değiştirebiliriz. Takımımızda hangi Pokemon olsun ve bu Pokemon'a bir nick verin arkadaşlar. Bakalım belki de sizin seçtiğiniz Pokemon takımda yer alacaktır. Yolculuk başladı arkadaşlar. Bence güzel başladı. Yani bugüne kadarki Pokemon oyunları içerisindeki en güzel başlangıç bence bu oyuna aitti. Yani bilmiyorum sizin görüşünüz nedir? Diğer oyunlar genellikle hep klasik başlarken bu biraz farklı başladı. Bundan sonra gerçekten güzel maceralar yaşayacağız. Ama şimdilik başlangıç Pokemon'umuzu alıp burada bitirelim dedim ilk bölümü. İlk bölümde aksaklıklar olmuş olabilir. Kayıtta, görüntüde sorunlar olmuş olabilir. Şu an bilmiyorum, yüklemeden bunu tam anlayamayacağım ama eğer böyle sorunlar varsa da bunları arkadaşlar ikinci videoda düzeltmeye çalışacağım ikinci bölümde. Ama çok böyle süper bir görüntü de beklemeyin. Çünkü dediğim gibi telefonla çekip yayınlıyorum bunları size. Yine de önemli olan bu macerayı sizlerle birlikte yaşamaktı diye düşünüyorum. Pokemon Moon yolculuğumuzun ilk bölümünden bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda, gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.